Arslan'a diss başlıyor. Buraya kadar liste yazdım. Diğer kısmını ben söyleyeceğim. Dissimize başlayalım. Bedir Arslan diss, geri çekil yuvana. Bedir Arslan dur dur, daha büyük bir hesaplaşma. Kabar kaç hadi durma Bedir Arslan, koş Bedir. Koş hadi Bedir, burası yanlış yer. Ben senin yer yanlış yer. Yan tarafta neresi var? Huzur evi var, git orada dinlen kendini. Sen anca tıraş ol, tıraş ol Bedir Arslan, anca tıraş ol. Ama koş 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 hadi Bedir. Hadi durmadan koş Bedir Arslan. Hadi dur dur dur. Dur, sana bir şey söyleyeceğim. Burası senin hiçbir zaman da yerin olmadı Bedir Arslan. Koş hadi durma Bedir Arslan. Koş hadi durma. Durma Bedir. Koş hadi durma Bedir'im. Unutma Bedir Arslan, bu diş sana geldi. Bak sana yediririm karamela simiti, terazi lastik jimnastik. Geri çekil yuvana. Burası senin yeri değil, yan tarafta. Huzur evi var var. Huzur evi var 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 var. Unutma. Böyle diz atılırsan kimse oluyor. Git kendi dans grubuna. Orada şarkılarını söyle, otur. Geri çekil huzur evine. Unutma Bedir'im, unutma Bedir'im. Koş hadi Bedir, koş hadi Bedir. Evet, bu kadardı. Kaç dakika? Evet. Normal bir dise göre daha uzun ama. Bedir Arslan, sana diss geldi. Sırada ben varım. Unutmayın, Bedir Arslan bunu görürse bana diss atacak. Şey kim oluyorsun bla bla bla. At lan. Adam gibi at. Ben kaçar.